İlk TÜRKLER. Ölüm sonrası inanç. Türklerde ölüm başlı başına bir ritüeldir. İki aşamada incelenmektedir. Birincisi bize bıraktıkları. Günümüzdeki arkeolojik kazılarda Türk mezarları olan kurganlar ön plana çıkmaktadır. Kurgan, Türk ve Altay kültüründe içinde ulu ve kutlu kişilerin yattığı kutsal mezar, türbedir. TÜRKLER ölümden sonra yeniden bir hayat olacağına inandıkları için ölen kişinin tüm eşyalarını kurganlara ölü ile beraber gömerlerdi. Ancak benzer inançlara sahip diğer kültürlerden farklı olarak Türklerin kurgan mezarlarında bir mühür gibi olan kalıntıysa atların cesetleridir. Kurganlara ölen kişinin atını da öldürerek koymaktadırlar. TÜRKLER dünyanın birçok noktasına göç ettikleri için hemen hemen her köşede bir kurgan bulmak mümkündür. Örneğin Silivri'de yapılan son kazı ile ortaya çıkan kurgan yaklaşık 5000 yıllık olup Tunç çağına aittir. Aslında bugün Türk sosyal yaşamı konusunda bize en çok yardımcı olanlar da kurganlardır. Örneğin Pazırık kurganında bir mezarda bulunduğu gibi at arabalarının boyutlarının yüksekliği 3 metre, genişliği 3 metre 35 santim, tekerleklerin çapı ise 2 metre 15 santimetreydi. İncelemelerin ikinci aşaması da kurganların dışında Türklerde ölüm sonrası hayat için söylenebilecek manevi inançlardır. Bir kişi öldüğünde ölünün eşyaları ortalığa yığılır ve fakir insanların bu eşyalardan yararlanması da sağlanırdı. Bu kıyafet ve eşya yığınına soyha denilirdi. Tıpkı dört büyük dindeki gibi ölümün bir görevli tarafından sağlandığına inanılır ve ölüm tanrısı olarak adlandıracağımız bu varlığa Aldacı veya Aldacı Han denilirdi. TÜRKLER bir ruh inancına da sahip oldukları için ruhun Aldacı tarafından götürüldüğü düşünülürdü. TÜRKLER ruh kavramını üç şekilde belirtirdi. Tın bütün canlılarda, süne sadece insanlarda, kut ise canlı cansız her şeyde bulunur ve kutsallık katardı. Bu da Türklerde Tanrı'nın ölümsüz ama insanların ölümlü olduğu inancını göstermektedir. Nitekim Orhun abidelerinde şöyle demektedir. Zamanı Tanrı takdir eder. İnsanoğlu hep ölmek için türemiştir.